Bunun arka tarafına doğru bakın.
İlk defa atlıyor olabilir.
Selamünaleyküm Georgopol.
Oo.
Ha. Abi ha sana seni sıktı önünde.
Hay senin.
Gel, gel öleceksin işte gel. Ah lan.
Oha.
Şey aldım, sol aldım.
Sıfır.
Arabanın canı yok.
Orada abi.
Canları yok, canları yok. Oyna, canları yok.
<laughs>
Gelen var bu arada ha.
Aa, gelen var. Aynen aynen.
Çaktırmayın ama Georgopol'un arka tarafına doğru bakın.
İlk defa atlıyor olabilir.
Selamünaleyküm George Pool.
Oha, bu ne oğlum? Çok güzel.
üç, altı, dokuz, on, on bir.
Direkt önüme alırım.
Ben burayı aldım. Daha doğrusu burayı aldım.
Ayrılmayalım beyler.
Ben hangar, ben hangardayım. O hangar bende. Hangara gelen var.
Evet tamam abi, çıktı.
Al silah. Ulan oğlum önce girmişsin. Al niye silah?
Çok ayrıldık ya. Herkes farklı kaldı.
Dur kardeşim dur gel. Gel öleceksin işte gel. Ah lan. Şimdi bak bunun arkadaşları beni vurur. Aynen. Şimdi. Ama silah çıkmadı. Niye? Biri daha gitti.
Geliyorum sana doğru.
Oto silahın varsa bana bir tane ver. Bende yok şu anda.
U M P.
Olur. Yenilir.
Ama mermisi az. kırk tane var.
Biri daha düştü.
Tamam.
Ah be Samet.
Al abi.
At abi. Mermi mermi mermi. Tamam. İleri oynayalım. Sağ taraf.
Bende sadece pompalı var.
Daha ne istiyorsun oğlum? Tek atarsın. Yeşil buldum.
Onu bulamam var yavaş.
Emre ölebilirsin.
Şurada.
Emre ölebilirsin.
Ben gidiyorum.
<laughs> Hemen gidiyorum.
Bir tık bekleyin. Safe takılın. Solumuzda hiç kimse bakmadı. Bak sola dikkat edin. Arkadaşlar.
Evet evet var zaten sol. Gördün onu.
Oynadım.
O kadar yedin, nasıl düşmedin ya?
Ö- öndeyim ben.
Aşağı atladı.
Hangar içi. Hangarın solu. Abi arkadan da sıkmazsın ya. Ya bu botlar var ya, ansızın geliyor kafamı karıştırıyor. Dışarıdan biri sıkıyor sanıyorsun. Halbuki yok. Gelen var. Çok iyisiniz. Beni bir tut ayrınızı.
Kit var mı abi kitin?
Adam loot atıyor.
Atayım. Yer attım.
Kitim yok kardeşim.
Şunu da al abi.
Hı, adam fullledi lan.
Bunu da al abi.
Bir dakika.
Hayır.
Yükseltilmiş M dört var burada, C iki.
Ya T T kitler nerede ya?
Ben almış olabilir miyim?
Bende olabilir.
Hayır.
M dördü aldım. Da beş altı verin bana, beş altı. beş altı yok.
Ben kullanmıyorum.
Abi gel, bende altmış tane var.
Oo çok değil mi lan?
Diğer loot da vardı. Diğer loot da vardı. Yavuz onu almadıysan.
Emre tek gidiyor. Emre bekle.
Bana yedi altmış iki lazım orada ha.
Gel şeydeyim, ön hangarlarda.
yirmi altı mermim var. Başka hiçbir şeyim yok.
Al al al, yarısını attım.
Adam mı var lan orada? Evet adam varmış. Bu arkadaşımız öldü.
Kendine kıydı.
Ya itekle.
<laughs> Abi sen mi çarptın ama?
Dibimde ne işin var?
Dibimde ol diyorsun abi. Ben de hep dibinde geziyorum sen.
O kadar da demedik ya. Aha M iki yüz buldum. Araba. Yoldan araba gidiyor.
İki vadisi var.
Bir bayda de benden yedi.
Tekerleğe gitti mi onun? Tekerleği yok galiba.
Ona bir şey oldu da.
Aldın mı Emre abi?
Öldü mü?
Aldım.
Helal lan sana. Dedim lan bu araba
Helal.
Evet.
niye durdu? Ah lan.
Aa drop attı Burak abi.
Nerede? Hemen gidelim. Hemen.
Seri beyler, otobüs falan varsa orada seri gelin.
Dedim fişek lan. Gel gel bana doğru gel. Abi hangarların, üçlü hangarın arkasında şey var.
T T isteyen var mı T T?
Lan adam
Lazım değil bana.
Yok.
kaçıyor. Şansımı.
Nereye kaçıyorum?
Şarj soketim yüzünden adamı vuramadım ya. Helal olsun bana.
Aha biri koşuyor. Ama body yemez.
Ya tövbe tövbe ya.
Bak bak. Şu anda abone olanlar için vuracağım bunu.
Uy.
Lan.
Adam sıkıyor.
Nerede o?
Uzak sıkıyor, uzak.
Nasıl lan? Bir daha baksana. Bir daha bak lütfen. Lütfen bak. Hiç yerde değilim. Bir daha açık. Açıktayım. Ne olur. Geldi önümde.
Arabayla geliyorum.
Ama sana ben oradan bak dedim. Bakmadın. Aha.
İçeride şeye sakat.
Arkadan gelen var. Aman arkana sıkan var.
Tamam gördüm.
Öldüm lan.
Evde şurada.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Yok sıkıntı yok.
So
Aha.
Abi dikkat edin.
Allah emanetsiniz. Can basacağım, oynayacağım. Altı
basıyorum.
Yavuz karşıya koşuyorum Yavuz.
canım var. Ben de basıyorum. Açıktan gelmeyin. Bizim şu anda durumumuz iyi. Açıktan gelmeyin.
Arka sıkıyor, arka sıkıyor. Sizin o taraf sıkıyor.
Arka? Ne alaka lan?
Bakacağım o arkaya.
O, oynadım da burada kimse yok şu anda.
Sola doğru gitmiş olabilir, baygına doğru.
Aynen.
Arka gözükmüyor.
Nereden sıktın be evlader?
Bir daha at.
Sen yerde çekmedin değil mi bunu?
Yok, çekmedim.
Ee, nereye gitti?
Çaldılar mı yoksa ikili? Aa şurada. Aa solda cam kırdılar.
Solda cam kırıldı aynen.
Cam kırdılar bak.
Emre abi sen de bu. Ben evet, tamam. Okey ben de.
Ya sen git sen git. Ben diğer eve geçtim. Görüşüm yok orada.
Lan ya çatıda.
Aa üstümüzde. Aa,
Vay arkadaş diyorum ya.
çıktığı yeri görüyorsun değil mi?
Gördüm.
Nereye çıkmış o arkadaş?
Ha, bu çatıya çıkmış. Buradan oradan oraya cama atlamış.
Gel.
Oradan da şey yapmış. Yerde vurma onu.
Bak pes etti.
Umut kaçır.
Orada mı adam? Ha, gördüm.
Aynen çatıda ikisi sağ tarafta.
Gördüm gördüm.
Deneyeyim mi ben?
Oyna ya, oraya direkt oynayalım ya. Basalım orayı. Nerede araba?
Gel gel evin arkasına gel.
Tam bu taraftan alın beni. Bak hala kanca sıkıyor.
E zaten bu tarafta.
Hadi yedi.
Görüşümde değil, niye?
Böyle B S yiyor, senden body yiyor, anlamıyorum ki.
Şurada camda en üst kat.
Başka bir yerden başka bir yerden bana sıkan da var ama.
Oğlum bana nasıl sıkay bu ya? E Halde sıkay.
Evet.
Şu şu. Şurada. Üstte o da.
Ama oradan beni görmesi imkansız ki evin arkasındayım.
Az önce beni de görmesi imkansızdı.
Bence şu taraftan bir yerden deniyor.
Abi arkaya atladı, kaçacak bunlar. Oynayın oynayın.
Bin abi.
Gelin abi.
Hangi tokiydi lan bu?
Direkt ortadan geçeceğim ses kasmak için. Önümüzde olabilirler. Evet sağda.
Orta. Orta.
Çatı. Burada da var.
Burada da var. Önümüzde de var.
Öyle söylemedim mi kardeş?
Candayım, bekle.
Çatımızda.
<clears throat> Bekle. Dışarıdan geldi.
Geliyor dışarıdan bir üçü var. M G üç var, yakacağım değil.
Ya indi adam, indi. Burada burada. Çıkın abi dışarı artık.
Dur Yavuz, dur Yavuz.
Umut bırak dur. Kanka bekle Burak.
Sıkıntı yok. Sıfır canla M G'nin önüne de çıkmazsın ya.
Azıcık bekle. Oğlum o M C'li o inen adam ne bizim elinde silah yok idi. Bende mi bug'a girdi acaba?
O M G'yi alacağım bu arada. M iki yüz bırakacağım yükseltilmiş.
C bir alma. Ben vallahi bir şey görmedim. Takip de etmedim.
Ben drop gördüm. Fişek görmedim de.
Gel, gelin abi burada burada gel gel.
Öyle.
Ha gördüm fişeği. Drop var solumda. Yavuz bir safe takılsana, şu drop'a bakayım.
Rob, aa fişek.
Ee, birine ise deneyeceğim birazdan.
O şey şey.
Emre abi sakin ol.
Aa fight'e girdi bunlar.
Ne yapıyor?
Tam bunu aldım.
Bu mu almış drop'u?
Yok yok. Drop almaya gelmiş. Direkt Yavuz'a dönmemiz lazım ama.
Araba lastiğini alıyoruz. Adamları bilmiyorum.
Aa sağda sis var. Sahilde sis var. Arkadaşlar.
Arkada
Oyna abi.
Solda da var.
bot var. Solda bot bot.
Bot bot.
Tamam botu alıyorum.
Sol ev bu arada.
Ben tepeden destekleyeyim mi sizi?
Olabilir.
Tepedeyim.
Sağ evde şu an. Bunda.
Bir badisi var.
Attım kafayı.
Tek mi bu?
At kafayı abi.
Bir dakika geldim.
Mavi elbiseli bir kişi gördüm ben.
Bir bir ben de bir gördüm.
Arka odada, arka odada.
Gel abi.
Benim tarafta değil.
Bombalı abi istiyorsan.
İki var, iki var burada.
İki var aynen.
Bombalı abi, iki var.
Iki mi?
Aşağıya düştüm molotov.
Farkındayım.
Bir baygın. Bas.
Bir saniye.
Bekle abi, bom bombala, bombala abi, boş ver.
Bir baygını var.
Takım bitmiş oldu.
Helal.
Tam şurada biri bekliyor bu arada.
üç seviye kask var burada.
Ne ya? Hiçbir şey yok hanım. Ben burada dursam boğuluyor mu? Aa boğuluyorum.
M G var arkadaşlar.
Aa alırım.
yedi altmış iki bıraktım.
Çift M G yapmam yok mu peki?
Bunların hiçbir şeysi yokmuş ki.
Hadi gidelim. Emre motor değil araba Emre. Motor da Dreva'yı nasıl yapacak? Tamam mısınız? Hadi.
Devam edin, ben jip alıp geliyorum.
Alana.
Önüm bir dakika yavaş. Bir dakika Umut. Biraz yavaşla. Yavuz önüme geç.
Bir dakika. Tamam.
Aa Emre de gelsin. Aa sarı sis. Sarı sis var, sarı sis önümüzde.
Ben de.
Bu koşan.
Nerede? Ha, sağdan koşan var.
Gerçek adam bu.
Gerçek.
Tam oynadım direkt.
Uy.
Burada sis, sis vardı az önce. Ben mi yanlış gördüm?
Evde araba var. Bu evde araba var.
Buralar boş. Sana döndüm abi.
Önümde adamlar.
Ben tepesine çıkarım.
Önümde. Ananı avradını.
Döndüm sana.
Direkt bana gelmeyin. Direkt bana gelmeyin.
Sağdan oyna. İki sağ iki sol.
İçerideyim, can basacağım. Bir araba daha mı geldi? Çok iyisiniz. Candayım bu arada.
Sağ var ya. Ya nasıl?
Ver infoyu.
Kalkanı kurdu ya. Abi he sana senin sıktı önünde.
Bırak dikkat et.
Aldım onu.
Gitti galiba.
Bitmedi. Takım bitmedi.
Yavuz kaç kişi baydın?
Bir Emre abi baydı. Ben baymadım. Kili çektim.
Emre abi.
Can, candayım.
Ben bir baydım.
Ben de bir baydım. Son bir kaldı.
Takım bitmedi.
Ben de bir baydım. Bunlar e, açık araziye doğru gitmeye çalışıyorlardı.
Tamam son bir kaldı. Burak abi mermin yok he.
Aynen aynen farkındayım. Yeşil vardı. Yeşil atın direkt. Buradan lootlansın.
Bekletiyorum bekletiyorum tamam. Bu Umut'unmuş bu.
Yanlışlıkla kalkan açtım ya.
O yok mu kimse dedi ki falan ya.
Dikey vardır lootlarda ya. Hadi gidelim. Umut seri loot yap.
Benim, benim araba pert bu arada.
Tamam gel bana.
Aha çağırdılar. Yeşil atıldı. Önümüze yeşil atıldı abi.
Hemen gidelim.
Rozhok içi.
Hemen. Oğlum bizim benim araba yok olmuş ya. Aa benim araba da yok. Yavuz'dan bize al.
Bende bir tane var da iki kişi yemez bunlar.
Aa bir araba var. Jeep var ileride.
Açık.
Dur bakayım ona bakayım.
Benim araç iyi.
Tepede yeşil atılmış.
Rozoktepe mi?
Şurada duracağım önünde.
Yok yok gel bana.
La benim benzin bitti.
Nereye gidiyoruz şu an?
Hay ben Yavuz al beni. Şey Umut al beni.
Gel abi.
Burada adamlar.
Orada mı? Orası alan alan içi abi.
Evet.
Burada nerede abi adam?
Yeşil burada atıldı ya iki tane.
Ha evet şu tarafta tepede. İniyor bak adam.
Abi benim önde de yeşil atıldı bu arada.
Tamam oynayalım. Gördün adamı.
Adamlar orada.
Burak abi görüyor koşuyor.
Adamı gördün. Adamı gördün.
Dikkat et.
Hop kalkan. Tam sağı alırım. Solda koşan var.
Tam sol smoke.
Burası dolu.
Oha.
Şey aldım. Sola aldım.
Sağ cam bir.
Abi sol fena sıkıyor.
Pardon sol cam bir.
Nerede o ağaçta mı?
Araba.
Araç.
Arabanın canı yok.
Araç patlıyor.
Tamam.
H S'si var içindekinin.
Tam sıkıntı yok, onu hallederiz. Şey sıkıyor.
E, kır, arabada çıktı, arabada çıktı.
Temiz sıkan.
Bitti mi?
Çok iyisin be abi. Aracımız yok bu arada. Yavuz bizi alsan iyi olur.
Ay aynen. Alan vurur.
Boğazımız var, boğazımız var. Gel
Dön, dönmeye
Tamam
canı full.
çalışıyorum.
Benim boğazım.
tamam Uaz var gel.
Benzin de full gel.
Tamam, geri döndüm. Abi iki seçenek sunuyorum. Bir buradaki Fury ya da Rozhok içi.
Bence Yavuz'a. Yavuz'a bence. Bana bir şey P doksan mermisi söyleyebilir misiniz? Benim param yok.
Attım para.
Ara bende de yok.
Kırmızılar var, kırmızı. E tepede kırmızı söyleyelim abi.
Nerede kırmızı?
Yavuz, Yavuz.
Ha burada.
Fırlatıyorum burada hepsini.
Fırlat. Çek abi arabaların hepsinin üstüne.
Fırlat bence.
Aa, araba gidiyor.
Araba gidiyor.
Yavuz bıraktım buraya üç tane gel.
Nereye bıraktın abi?
İşaret attım yerine.
Adam mı sıkıyor?
Ben de çağırsam acaba kırmızı ya?
Şu evde araba var.
Tekerleğini alacağım arabanın.
Rozhok Tepe'ye dikkat edin ha. Çok açığız.
Ben Emre abi sen oraya gitsene. Emre abi Rozhok Tepe'ye çıksana sen.
O kadar çok açığız ki. Aynen Emre, sen şurada dursana.
Bence biri biri şurada olabilir.
Direkt al bir tane arabayı Rozhok Tepe'ye git.
Ama iyi ses kasman lazım. Çünkü yanına geldikleri an haberimiz olacak.
Ben hallederim onu.
Burak abi buraya pikle. Buradan bir kişi pikler birazdan. Umut ver bana info.
Yo yo araç tekeri falan aldım.
Burada adam var. Bak çıktı geliyor. Gel bak.
Bir dakika görüş açımız yok. Ağaç var.
Sağ var. Emre tarafına bakın.
Rozhok Tepe adam var.
Bir body geldi. O arabadan bir body var.
Araç nerede ya?
Önümde. Önümde durdu.
Bombala abi bombala.
Bana bak, bana bak.
Bir aldım oradan.
İkiler. Üç. İki kişi daha var.
Bomba atacağım. Rozhok Tepe var, dikkat edin.
Başka yer sıkıyor.
Baydım. Oyna abi.
Sol. Hayır hayır, sol başka yer gösteriyor.
Baydım baydım oyna.
Hayır, sol başka yer sıkıyor. Gitme şimdi, dur. Kule tarafı. Motor bak, motor.
Motor.
Motor. Abi arka tarafı unutmayalım.
Benim buradan adam geldi. Ses var burada. Drop tarafında. Arada kaldık.
Hay senin pingine ya.
Abi Rozhok
Burak Rozhok'tan adam gelecek
Aa canım az.
Tepe dikkat et.
Rozhok.
Canım az. Umut.
Yavuz geliyorum sana. Koşuyorum.
Araba çalıştı bu arada.
Biliyorum.
Evet. Tipe bak.
Bizim arkamızda Burak abi.
Yavuz tipe bak.
Bir saniye sessiz.
Gelecek o burada, ezecek bizi.
Yakında bombam var. Ben şu Emin orada.
Arkan Rozhok.
Aynen.
Candayım
Gelecek.
Kask almam lazım.
bilginize.
Buradan Rozhok gelecek. Arkadaşlar.
Abi arabaya oynasana. Bir tık araba oyna. Aynen kal orada abi.
Bir dakika. Canları yok. Canları yok. Oyna, canları yok. Yavuz ben tutsan. Umut hallet. Tamam çok iyi. Seri tutun, açım, açık alan var.
Bir kişi daha var orada, bir kişi daha.
Tamam support'ta.
De şurada adam var abi. Bak gördün mü? Alan dışı geliyor.
Gördüm gördüm. Direkt Yavuz'a dön.
Baydım.
Helalsin be.
Çok iyisin.
Var mı daha solda kaldı mı?
Mermim bitti benim ya. Var var.
Mermi kaç?
Umut gel. Oyna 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 oyna.
T R S'deyim. T R S'deyim, oynayın siz.
Bir arka. O sende, o sende.
Nerede?
Arkada.
Canı yok onun.
Beni al istiyorsan. Beni al.
Aldınız mı onu?
Yok.
Almamışsın.
Hayır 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 hayır.
Aldınız diye döndüm.
Dikkat et, dikkat et. Ya Yavuz şunun ağzına bir tane vur ya.
Ya M yirmi dördü bıraktım. Bırakmasam vuracağım ya. Alan da onda bu arada. Bir daha baksana. Hadi bir daha bak. Araba var mı altta?
Sol sıkıyor. Yavuz oyna benimle ya. Benim on sekiz mermim var, haberin olsun.
Ben cam basmadım ki hiçbir Umut.
Tamam. Bek, gelme.
Geldim oyna oyna. Bekle bekle bekle. Oyna. Oyna şimdi. Sağa bak sağa bak sağdan çıkacak o. Abi şuraya altı bir kişi. Ben sağdan oynadım.
Burak abi koşuyor.
Araba pinli. Bir arabada.
Canı yok arabanın. Hallediyorum bunu. Son mermim ama. Bombam yok mu? Ah lan, bir bombam olsaydı keşke.
Son kişi zaten.
Tam tam halledeceğim onu. K N T var mı?
Bomba gel, atıyorum. Atıyorum bomba gel. Bir bomba bir molotofum var. Geldim sana, bekle orada.
Var mı senin K N T'in?
Al abi. Kaynatam yok, mini var. Abi aracı salalım mı patlatarak? Aracı tarasana, bekle.
Mermim yok.
Bekle. Tara aracı.
Mermim yok, mermim.
Araba çoktan gitti zaten. Artık olay. beş elli altı lazım. beş elli altı mı lazım sana?
Yok, şu anda hiçbir şey lazım değil. Sarı satıyorum, yapacak bir şeyim yok. Belki gazdan korkup çıkar.
Oğlum bu adam nerede?
Yavuz benim mermim yok ya.
Araba arkasında yatıyor.
Hadi oradan görüşürüz.
Şurada.
Kendine çok iyi bak. Çok iyiydi lan bu maç.
Adam şarkı yazdı.
Çok iyiydi bu arada. Oha lan.